Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Gelin çocuk. Öpeyim. Tebrik ediyorum. Elif'ine değil. Merhaba polis. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Biz de sağ olun.
Sağ olun Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Albay Ferdi Bey, İlcan Davut. Hoş geldiniz Sayın Valim. Çok sağ olun efendim.
Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürü Suat Gür Bey. Hoş geldiniz Sayın Valim. Böylesine köklü bir tarihe sahip olan Bilecik ilimize vali olarak atanmış olmaktan büyük bir onur ve şeref duyuyorum. Burası dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehridir. Hoşgörünün, devlet aklının öncüsü Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözleriyle yoğrulmuş, Cihan Devleti'nin ilk temellerini atan Ertuğrul Gazi'nin adalet anlayışıyla şekillenmiş kadim bir şehirdir. İnsan ve çevre odaklı yapacağımız çalışmalara tüm hemşehrilerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı ve kurumlarımızı dahil ederek katılımcı, şeffaf, üretken ve insan odaklı bir yönetim anlayışıyla el ele vererek ortak akılla hareket edeceğiz. Her daim kapımızda, gönlümüzde aziz milletimize ve Bilecikli hemşehrilerimize açık olacaktır. Efendim Allah mahcup etmesin hepimize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayır.